Başarılar, buyurun.
Ben sunuyorum. Teşekkür ederim Nehir Hocam. Ee, Böylesine güzel bir etkinlikte yer almak oldukça keyif verici.
Yani.
Herkese, düzenleyicilere de çok teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi sizi birazcık Doğu Anadolu'ya götüreceğiz. Doğu Anadolu'nun Bingöl'ün ilk sistemli arkeolojik kazısından gelen veriler doğrultusunda toplumsal cinsiyet ve cinsiyetin sosyal inşasında bize ne gibi veriler sunuyor, onları paylaşmaya çalışacağım. Aslında toplumsal cinsiyet ve kimlikle ilgili kapsamlı bilgileri Handan Hocamızın sunumunda gördük. Bu da bir ön bilgi olarak bize oldukça fayda sağlayacak. Murat Höyük'ten kısaca bahsetmek gerekirse Bingöl'ün kırk kilometre doğusunda Solhan ilçesinin güneybatısında Murat Köyü'nün hemen yanında. Höyük'teki çalışmalar iki bin on dokuz yılında kazı çalışmaları tamamlandı ama günümüzde maalesef Aşağı Kaleköy Barajı'nın ve H E S projesi kapsamında sular altında kaldı. Ve iki bin on sekiz yılında tescillenmişti. iki bin on dokuz yılında da kazı çalışmaları Elazığ Müzesi ve Abdulkadir Özdemir Bilimsel Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Murat Höyük'ün konumunu Doğu Anadolu'da olduğunu söyledik, Bingöl ilçesinde ve Bingöl'deki ilk sistemli arkeolojik kazı olması bakımıyla ön plana çıkıyor. Hemen Murat Köyü'nün yakınında, Solhan'a yakın, yanında da Murattepe olarak adlandırdığımız aslında iki höyük yan yana yer almakta. Höyüklerin konumunu görebiliyoruz. Kazı öncesi görüntüleri Murattepe ve Murat Höyük. Kazı öncesi görüntülerden sonra da kazı sonrası görüntüsünü sizinle paylaşıyorum. Oldukça sistematik bir şekilde plan kare yöntemi uygulanarak toplamda kırk bir karelajda çalışmalar yürütülüyor ve kısa sürede de tamamlanıyor. Şu anda maalesef sular altında kalmış. Kazı çalışmaları sonucunda dört tabaka tespit ediliyor. Bu bütün tabakalardan karbon on dört örnekleri alınarak ilk tabakasını Orta Çağ, ikinci tabakasını Orta Demir Çağ, üçüncü tabaka Erken Demir Çağ. Bizim üzerinde duracağımız Erken Tunç Çağı ise yaklaşık olarak iki bin beş yüz iki bin iki yüz yılları arasına tarihlenen bir tabakadan gelen verileri size sunacağız. Erken Tunç Çağı üçe tarihleniyor. Yani Murat Höyük üçüncü bin yılın ikinci yarısına tarihlenen bir yerleşim olarak karşımıza çıkmakta. E, kısaca özelliklerinden bahsedersek Erken Tunç Çağı tabakasının e, <clears throat> Yukarı Fırat Havzası'nda kültürlerle kısmen bütünlenmiş, bütünleşmiş ve kısmen de farklı bağımsızlık özellikler sergileyen, kendi kültürel yapılanmasını ortaya koyan küçük, kalıcı, kırsal bir yerleşim. Mimari olarak dörtgen planlı taş temel üstü kerpiçten inşa edilmiş mekanlardan oluşmakta ve avlularla açık alanlar, günlük faaliyetlerin yürütüldüğü açık alanlar yer almakta. Çanak çömlek özellikleri daha çok bölgesel, özellikle seramikler ele geçmiş. Bunun yanında da Karas türünde kura aras özellikle seramikler de ele geçmesi bize Erzurum Ovası Kura Aras kültürüyle etkileşimini ve bölgeler arası bağlantısını göstermesi bakımından önemli. Çünkü birazdan ele alacağımız ocaklar kısmında bu Kura Aras bağlantısını göreceğiz. Ele geçen çeşitli objeler arasında tabii günlük e, faaliyetlerde kullanılan özellikle öğütme taşları, dokumacılıkta kullanılan arşaklar, e, kemik aletler, e, gene bunun yanında obsidyen aletler de ele geçmekte. E, zoomorfik figürünler e, muhtemelen e, kırsal pastoral yaşamla ilgili figürünleri görüyoruz ve e, tarımsal faaliyetlerle ilgili öğütme taşları dışında bir de depolamada e, kullanılan, e, güvenliği de sağlayan bir nevi mülkiyeti gösteren çeç damga mühürlerini de görmekteyiz. Şimdi bu havza ve iki tane höyüğümüz su altından kalmadan e, önceki halini görüyoruz. iki bin on dokuz yılında e, çalışmalar tamamlandıktan sonra yavaş yavaş artık sular e, birikmeye başlıyor ve şu anda tamamıyla su altında kaldığı için elimizdeki verileri size aktarmaya çalışacağım. Kısaca özetleyecek olursak ilk kez arkeolojik bir kazı bölgede yapılmış oldu. Bölge arkeolojisine e, önemli bir Doğu Anadolu arkeolojisine katkı sağlayacağını düşünüyoruz. E, kendi kültürel yapılanmasını ortaya koymuş küçük bir kırsal yerleşim olduğunu anlıyoruz e, mimari özelliklerinden. Tamamen pastoral bir yaşam tarzından ziyade kalıcı mimari öğelerde gözükmekte. E, Kura Aras seramikleri dışında da daha çok bölgesel, kendi lokal seramiklerinde görmekteyiz. E, çok çeşitli e, materyal kültür öğeleri var. Buluntular arasındaki e, çok çeşitli objeleri az önce gösterdim sizlere. Şimdi aslında e, sunumumuzun ana konusu olan toplumsal cinsiyet ve cinsiyetin sosyal inşasında faydalandığımız figürünler ve başlayalım.
Neden e, figürinlerden e, yola çıkıyoruz? E, çünkü elimizdeki antropolojik veriler yok. E, mezarlık ya da e, gömütlere henüz <clears throat> ulaşılamadı ve ulaşılamayacak da. E, Murat Höyük insanları da toplumsal cinsiyetin neresinde sorusunu bize geç, ele geçen bu figürünler ve bir ocak parçası sordurttu. E, bu figürünlerde cinsiyetin temsil edilmediğini gördük. Aseksüelliğin ön planda olması, cinsiyetin neden belirtilmediği ve e, bir ocak e, yapısına ait bir parçanın da fallik özellikler göstermesi bize bir takım soru işaretlerini oluşturdu ve bu sunumu hazırlamayı e, aklımıza getirdi. Toplumsal cinsiyette nasıl bir katkı sunabileceğimizi görelim diye. Şimdi figürünlerle ilgili birçok tabii herkesin bildiği e, teoriler, e, görüşler mümkün. E, şu an bizdeki figürünleri neden seçtik? Çünkü antropomorfik figürünlerin ortaya çıkışı daha çok sanat ve sembolik e, bağlantıyla ilgili. Yani toplumsal iletişimde figürünleri üreten e, kişilerin kültürleri şekillendiren fikir ve ideallerin bir yansıması olduğunu söyleyebiliriz. E, sembolik sanat sosyal kimliğin oluşturulmasının da bir göstergesi. E, diğer yandan da üreten kişide kişiselleşen objeler olduğu için de farklı çıkarımlar yapabiliriz. Yani üreten kişinin mental dünyasını veya kültürel algısını ya da toplumdaki rolünü, cinsiyetini bu tarz göstergeleri bu figürünler <clears throat> aracılığıyla yansıtmış olabilir. E, tabii ki estetik kaygı pek taşımıyor e, Murat Höyük'te ele geçen figürünler. E, bunlar muhtemelen ya da e, bir teori olarak e, toplumsal hafızanın göstergesinin devamlı ya da gelecek kuşaklara aktarıcı role sahip objeler olarak değerlendirebiliriz. Belirli bir formda mı üretildiler yoksa bilinçsiz olarak mı üretildiler bunu bilemeyiz ama bilinçli de üretilebilme olduğunu biliyoruz. Çünkü e, çevre kültürlerde de örnekleri mevcut. E, Murat Höyük'ün erken Tunç Çağı antropomorfik figürünleri iki bin yirmi yılında e, Abdulkadir Özdemir ve Serhan Mutlu tarafından yayınlandı ve onların yaptığı kapsamlı e, çalışma sonucunda Doğu Anadolu içinde ve komşu bölgelerde bir karşılaştırma yapılıyor. Figürün bağlamında değerlendirildiğinde de e, benzerlik oldukça az. Toplam beş adet figürünümüz var. Bu figürünleri size gösterelim. E, tümünde cinsiyet belirtilmemiş, e, ayakta durur pozisyondalar. E, bacaklara cinsiyeti çağrıştıracak göğüs, fallos ya da vulva gibi e, cinsi öğelere yer verilmiyor.
Peki neden yer verilmiyor? Bunları birazdan detaylı olarak ele alacağız. Figürünlerin e, kazıda ele geçtiği noktaları e, burada göstermek istiyorum. dört numaralı mekanda ele geçiyor ve aynı mekan içerisinde depolama amaçlı kullanılan çömlekler ve çeç damga mühürü de birazdan bu figürünlerin e, yorumlanmasında bize katkı sunacak. Onun için bu görseli gördük. Şimdi aseksüel kadın ve erkek e, anatomik özelliklerinin olmadığı figürünleri neden tercih etmişler? Bunlarla ilgili e, Mezopotamya'da olsun birçok bölgede, Ege'de, Prehistorya'da çok e, örnekler var. Ege Prehistorya'sında bazı cevaplar zamanında verilmiş ve bunlara bakmamız da bize fayda getirebilir. E, öncelikle bunların bilinçli olarak üretildiklerini, kronolojik ya da bağlamsal olarak bir anomali sonucunda olmadıklarını görüyoruz. E, bilinçli bir seçim, çünkü e, cinsiyetli örnekleri var, e, model alınacak örnekleri var. Aynı kontekste cinsiyetin belirtildiği figürünler dışında cinsiyetsiz figürünlerin <clears throat> ele geçmesi, yani bilinçli bir tercih olduğunu gösteriyor. E, diğer yandan figürünlerin üretildiği ham madde bakımından kilin e, modellemeye uygun olduğunu, e, cinsiyet detaylarını vermeyi kısıtlayan bir malzeme olmadığını biliyoruz. Şimdi neden cinsiyetimiz yok? Bununla ilgili farklı e, teoriler var. Ben bunları burada e, özetleyip sıralamaya çalıştım. Çocukluk belki de e, cinsiyet belirteçlerinin henüz olgunlaşmadığı ergenlik öncesi dönem mi yansıtıyor mu? Olabilir. Hamilelik öncesi ya da sonrası dönemleri yansıtma ihtimali var. Ya da hayatın cinsiyetsiz evrelerini yansıtıyor olabilir. Yani çocukluk, erken çocukluk ya da fonksiyon kaybı sonucu ya da yaşlılık dönemi olabilir. Ya da son kullanıcıya hiç ulaşmayan, eninde sonunda atılmış örnekler olabilir mi? Ama mekanlar içerisinde Murat Höyük'te özellikle ele geçmesi muhtemelen bunların son kullanıcıya ulaştığını göstermekte. Peki çocuklara verilen oyuncaklar olabilir mi? Yine olabilir, ancak Murat Höyük'ün ele geçtiği mekan bağlamında değerlendirildiği zaman daha çok e, çeç mühürü ve çömleklerin bulunması e, tahıl hasatıyla ilişkilendiriliyor. E, ya da toplumu yapılandıran, üreme özelliklerine sahip olmayan bireyleri de temsil ediyor olabilir. Çok farklı e, soruları üretebiliriz. Ya da üçüncü cinsiyet, marjinal ya da queer bireylerin geçmiş toplumlarda özel bir sosyal statüye sahip olduklarını mı gösteriyor muydu acaba bu figürünler? <clears throat> Şimdi günümüz e, bakış açısıyla e, geçmiş toplumları değerlendirmek çok e, doğru olmasa da gene biz bu soruları, değerlendirmeleri yapmak e, durumundayız. Şimdi e, Mezopotamya, Balkanlar, Ege ve Anadolu'daki e, birçok figürüne bakıldığı zaman erkek figürünlerinin yaklaşık yüzde on civarında olduğunu görüyoruz. Çocuğu yansıtan figürünler çok net değil. E, çıplak olmasına rağmen cinsiyetin belirtilmemesi, işte kökenlerinin ekonomiye bağlı bir inanç sisteminin simgeleri olduğu görüşü de hakim. E, Murat Höyük'teki ele geçen bu cinsiyetsiz aseksüel figürünler belki de tahıl hasatının birleştirici bir ortak unsuru da olabilir. Ben size e, soruları <laughs> soruyorum. Henüz bir e, sonuca ulaşmıyoruz tabii ki. Şimdi bir de ocaklar var. E, ocaklarla ilgili de kısa bir bilgi verdikten sonra Murat Höyük'teki ele geçen <clears throat> bir tane e, dikkat çeken ocak parçası var. E, bölgede e, çok çeşitli taşınabilir ocak parçaları ele geçiyor. Bunların bir kısmı fonksiyonel, e, günlük kullanılan, bir kısmı da kutsal ocak parçaları olarak nitelendirilebilir. E, taşınabilir ocakların sabit ocaklara göre, e, mekanlar içerisindeki sabit ocaklara göre daha fazla e, ele geçmesi, bölgeye has e, pastoral grupların, yani göçebe, yarı göçebe, konar göçer yaşam şekilleriyle belki de bağlantılı olduğunu söyleyebiliriz. E, Murat Höyük'ün e, Tunç, erken Tunç çağındaki Karaz bağlantılı seramik parçaları var demiştik, ortaya çıkmıştı. Bunun da e, değerlendirmesini yapmak için biz de Erzurum bölgesi Kura Aras'ta gördüğümüz <clears throat> ocak kültüyle birazcık onlara bakmakta fayda olduğunu düşünüyoruz. E, <clears throat> Kura Aras kendine has bir mimarisi var. E, ana mekanların tam ortasında dairesel planlı pişmiş topraktan sabit ocaklar olduğu gibi taşınabilir e, ocaklar da var. Tabii Doğu Anadolu gibi soğuk coğrafyalarda ocak tanrısı, ateş, ısınma, hayati tanrısal bir varlık olarak e, geçmiş dönem insanların hayatında önemli bir yer tuttuğunu düşünebiliriz. E, haneler içerisinde ocaklar önemli bir parça, dinsel ve kült göstergesi de olabilir. E, çünkü bu toplumda tapınak ve tapınım alanı gibi kamusal alanlar yok. E, ev en önemli kamusal alan ve ocaklar da evin temel öğesi. E, ateş ön planda. E, sembolik objeler bunlar. E, insan betimli antropomorfik özellik sergileyenler de var. Boynuzlu olan özellik sergileyenler de var. E, muhtemelen görüşlere göre de antropomorfik özellikler sergileyen erkek bir tanrının kişiselleştirilmesi, ocak tanrı olgusunun bir araya bağlantısı diyebiliriz.
Şimdi ocak tanrısı, ocak tanrı bağlantısını birazdan e, Murat Höyük örneğinde ele geçireceğiz. E, Doğu Anadolu'daki ocakların yayılımına bakıldığında farklı tipolojileri görüyoruz. Boynuzlu, çıkıntılı ocaklar daha çok Erzurum, Kars bölgesinde görüyoruz. Malatya, Elazığ bölgesine geldiğimiz zamansa daha çok sabit, <clears throat> atmalı biçimli ocakları da görmekteyiz. İlk tabii geç Kalkolitik döneme kadar gidiyor bu ocakların varlığı. İşte Arslantepe örnekleriyle ilk karşımıza çıkmaya başlıyor. Daha çok Erzurum, Kars'tan güneye doğru bir yayılım söz konusu. Doğu Anadolu, Van Muş bölgesinde ise e, örnekler az. E, bölgenin dinsel örüntüleri de tam olarak hala ortaya konabilmiş değil. E, Erzurum'da gelen örneklerde daha çok Karaz, Güzelova, Pulur, Büyüktepe ve Soshöyük örneklerini görüyoruz. İşte antropomorfik örnekleri ise Cinis Höyük verileriyle e, görmeye başlıyoruz ve antropomorfik ocak geleneğinin var olmadığını e, görüşünü ortadan kaldıran da Cinis Höyük örnekleri olmakta. <clears throat> Bunlar insan yüzlü bitimlendiği taşınabilir ocaklar. E, <clears throat> belki de bazıları da giyimliydi. Şimdi daha çok Murat Höyük örneğine e, referans alacağımız ocak örneklerini Erzurum bölgesinde görüyoruz. Karas, Pulur, Güzelova'da. E, daha yakın örnekleri Norşuntepe ve Tepecik'te de görmekteyiz. İki veya üç boynuz şeklinde çıkıntılı örnekleri görmekteyiz. Bunların bazılarında göz kazımalar da mevcut, bazıları da sade. Bunlar muhtemelen ya da olabilir mi? Karaz kültürünün dini inançlarının bir göstergesi olabilir mi? Geç Kalkolitik'ten geç Tunç Çağı'na kadar oldukça çeşitli tipolojik özellikler sergiliyor bu ocaklar. İlk Arslantepe'de görmeye başladığımızı söylemiştik. Erzurum bölgesindeki bu çıkıntılı ocaklarda kutsal ocaklar olarak adledilmiş. Ateş ve ocağın oldukça e, hayati ve önemli bir konumda olduğunu biliyoruz. Bölgede özellikle soğuk iklimin hakim olduğunu biliyoruz. E, bu ocakları andiron da deniyor, portatif ocak da deniyor, kalp atlığı da denebiliyor, seyyar altar da denebiliyor. Ancak e, taşınabilir boynuzlu kutsal ocak terimini de son yıllarda görmekteyiz.
Onurcuğum çok affedersin, iki dakika kaldı. Hatırlatmak yap.
Çok hızlı gidiyorum hocam, iki dakika.
Tamam.
E, Murat Höyük örneklerini e, nasıl benzeşiyor Kura Aras kutsal, boynuzlu kutsal ocaklarıyla ve bu ocaklar cinsiyetin sosyal inşasında neyi sembolize ediyor sorusunu sorarsak, e, bu gördüğümüz görüntüler dışındaki farklı olan görüntüyü de bir sonraki slaytta gösteriyorum.
E, fallik özellikler sergilediğini e, düşünüyoruz ve görünen o e, cinsiyetin bir sosyal inşası mı ya da ocakların kişiselleştirilerek tanrısallaştırdığı bir imge, erkek tanrı olgusunu mu görmekteyiz e, acaba burada? E, fallodik erkek üreme organı tam, temsil ettiğiyle ilgili yorumlar mevcut. Biz de onlardan yola çıkarak bu bağlantıyı sağladık. E, erkek tanrı imgesinin <clears throat> ocaklarda fallik bir çıkıntı olarak bir yansıması, e, eril betimler olduğu görüşü de hakim. E, zorlu coğrafyada erkeğin sembolleştirilmesi ve ataerkil yapının benimsenmesi mi acaba bu ocaklar? Ya da e, kura aras boynuzlu kutsal ocakların değişik bir varyantı mı? E, bu ocak parçasının nasıl bir görüntüsü vardı? Bunu bir tamlama şeklinde e, çizdirdik. E, yeni bir kutsal ocak tipi mi yoksa cinsiyetin sosyal inşasında kullanılan sembolik bir aracı mı? Çünkü evin e, ana merkezinde, kamusal bir alanda sembolik bir aktarıcı öğe de olabilir. Sonuç olarak toparladığımız zaman e, toplumsal cinsiyet kavramını tabii biliyoruz, herkes tarafından artık tartışılmaz. E, Murat Höyük'teki fallik ve aseksüel kültür öğelerinden yola çıkarak e, toplumsal cinsiyet rollerini, cinsiyetin sosyal inşasına aracılık eden e, materyal öğeleri, bunlar da bize arkeolojik veride kimliklerin tanımlamasında yapılacak çalışmalara katkı sunacağını düşünüyoruz. E, sonuç olarak yeni bir e, kazı, yeni bir bölge, yeni verilerle bir farkındalık ve farklı bir açı, bakış açısıyla bu objelerin neler olabileceğini aktarmak istedik. E, teşekkürlerimiz uzun <laughs> oldukça, özellikle son teşekkürleri de e, düzenleme kurullarına sunarak sabrınız için teşekkür ediyorum. Burada bitiriyorum.